Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şimdi sizlerle birlikte Akinatör oynuyoruz. Elimde üç tane isim var. Bunlar e, ülkemizde e, en çok yapılanlardan. Özellikle bir tanesi var. Bülent Ersoy. Bülent Ersoy Türkiye'de çok yapılıyor galiba. E, bir tane YouTuber, YouTuber e, o da Orkun Işıtmak ve kendisini soracağım. Akinatör'ü soracağım bakalım kendisini bilebilecek mi? Oynayalım hemen. Oyna diyelim. İlk olarak Bülent Ersoy. Yaşımızı girelim hemen. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Karakterin Türk mü? Bülent Ersoy Türk. Karakterin bir kadın mı? Şimdi sorulacak soru mu bu bilmiyorum. Karakterin kadın mı? Anadan doğma? Hayır. Karakterin evlendi mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin adında E harfi var mı? Bülent, evet var. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin isminde İ harfi var mı? Bülent yok. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Tabii ki de. Karakterin şu an elli yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin isminde A harfi var mı? Bülent yok. Karakterin siyasetle ilgili mi? Hayır. Karakterin Senegalli mi? Hayır. Karakterin ismi altı harfli mi? Bülent. Altı harfli. Evet. Karakterin ünlü olmasının futbol ile alakası var mı diyor. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin cinsiyetini değiştirmiş miydi? Evet. Karakterin saçları örgülü mü? Hayır. Karakterin Malatyalı mı? Bilmiyorum. Bildi. Bülent Ersoy. Arkadaşlar. Evet diyelim. Tekrar oynayalım. İkincideyiz. Kendisini soracağız. Bakalım. Bilebilecek mi?
Karakterin Türk mü? Kendisi Türk mü acaba? Hayır. Hayır mı? Bilmiyorum. Karakterin isminin içinde K harfi geçiyor mu? Akinatör. Evet. Karakterin Hintli mi? Bilmiyorum. Karakterin İrlandalı mı? Bilmiyorum. Karakterin işte benim stilim üçüncü sezonda mı? Hayır. Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Mavi olduğu için. Hayır. Karakterin her zaman siyah mı giyinir? O kendini hemen bildi. Evet diyelim ve üçüncü, sonuncuya geldik. Orkun Işıtmak arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin adının E harfi geçiyor mu? Orkun? Hayır. Karakterin Veli Eve adlı bir... Hayır. Karakterin Kızılderili mi? Hayır, olamaz. Karakterin Suskunlar dizisinde mi oynadı? Hayır. Karakterinin adında B harfi geçiyor mu Orkun? Hayır. Karakterin bir zırh taşımakta mı? Hayır. Karakterin isminin içinde K harfi Orkun, evet. Karakterin James Bond filminde oynadı mı? Hayır. Karakterin ismi beş harfli mi? Orkun, evet. Karakterin adında Y harfi geçiyor mu? Hayır. Karakterin isminde A harfi iki tane mi? Orkun, hayır. Karakterin bir oyuncak mı? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Bilebilecek mi arkadaşlar? Evet, bildi. Bildi. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.